Dereler çağlar oldu. Bak gözüm ağlar oldu. Görmedim aylar oldu. Böyle olur mu? Böyle olur mu? Görmedim aylar oldu. Böyle olur mu? Böyle olur mu? 2 Mayıs 2025. Burası Çiçekpınar Kızıldağ. Burası da bizim köyümüzün deposu. Ya bu suyun nereden geldiği belli değil. Dağdan mı çıkıyor? Nereden çıkıyor? Ay maşallah. Allah'ım damarı göre olsun inşallah. Görüyor musunuz? Bak yukarıda hiçbir şey yok. Nereden geldiği de muamma. İnşallah yerin altından çıkardır. He, bak buralarda komple su. Buralardan sızıntı var. Evet. Biraz daha üste çıktık. Bizim çocukluğumuzda burada hiçbir şey yoktu. Bizim çocukluğumuzda dikildi bu çamlar. Şurası Karaağaç. Burası Kızılkır mevki, bizim köyün, kasabanın Kır Camii. Aşağıdaki de bizim kasaba. Evet.